Evet, hareket ediyoruz. Bunu ihtimal YouTube'a atacağım arkadaşlar. Şu anda uçakta evet havalanıyor İstanbul'a doğru. Hazırlıklar yapıldı. Hemen görüntüye bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi uçacağız. Çok heyecanlı olacak. İlk uçuşumuz değil ama 2 saat ve kaç dakika olacaktı? 25 dakika daha sonra değil mi? Her neyse arkadaşlar. Şimdi havalanmaya başlayacağız. Havalanırken videoyu almak istedim. Bakın, ben şimdi telefonu buraya bırakacağım. Siz izlersiniz. Aldı mı? Kayıt altında yani. Arkadaşlar havalanacak şimdi. İnşallah. Sağ salim havalanacak. Motorlar çalışacak. Şuraya. Uçmaya başlayacağız inşallah arkadaşlar. Uçmadan önce video çekebilirim. Uzun süre benden haber almadıysanız bu yüzden arkadaşlar. Havalanalım artık. Saat kaç?
Arkaya gittiğimizde
30 olacak arkadaşlar. 30'da tam havalanacağız. Açalım. Ama böyle emniyet kemerim var. Arkadaşlar havalanacağız şimdi. Motorlardan ses gelmeye başladı. Böyle böyle şeyler var arkadaşlar. Şu anda konuşmalar oluyor arkadaşlar. Tam 9 geçe olacak havalanacağız. 9'u 20, 29 geçiyor. Arkadaşlar biz sabah saat 6.30'da kalktık uçak için. Havalanıyoruz. Uçağın kanatlarına bakın. Bir bükülme oluyor sanki arkadaşlar. Bakın hareket ediyor sanki. Her neyse uzaklaştım, uzaklaştım. Arkadaşlar hızlı hareket ediyoruz. Şurada bir tane kulübe gibi bir şey var. Yani kalkış son hazırlıklar tamamlandı. Dikkatli tutalım. Emniyet kemerlerimizi de bağladık. Uçuş başlayacak. İnşallah. Arkadaşlar sakın çınlıyoruz çünkü motor sesi kulakları birazcık çınlatabiliyor mu neymiş işte. Önce kapı aldık. Havalanacak. Bak kanatları değişiyor arkadaşlar. Kanatları bir tık daha dibine gidiyor sanki. Hemen. Arkadaşlar biraz arkaya açtım. Arkadaşlar hazırlanıyoruz. Kaç kaç oldu? 31 geçiyor. Tamamdır. Arkadaşlar bir televizyon hazır sanırım. Bak hepsini.
Evet, televizyona yansıtıyor.
Arkadaşlar güzel olduğumuz göre.
Evet.
Parlaklığı hazır. Ayarla. Başlat edildi.
Arkadaşlar şu anda
Arkadaşlar hareket ediyor.
Kalkıyoruz. Hadi kalkıyoruz.
Arkadaşlar bakın. Şimdi uçak sanırım şu tarafa doğru dönecek. Bakın şu taraf. Önü böyle kalkıp uçup gidecek. İnşallah. Hemen bekliyoruz uçak. Arkadaşlar uçak havalanmaya başladı. Hareket ediyoruz. Parlaklığı şu an
Çıkıyor şu an.
Ayarlandı. Gidiyoruz arkadaşlar. Hazırlıklı olun.
Gidiyoruz abla.
Hemen bekleyelim. Güneş vuruyor. Tamam. Tamam arkadaşlar. Ayarladık. Güneş vuruyor biraz. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi gidiyoruz. Gitmeye devam edelim. Birazdan bulutların orada olacağız. Hareketliyiz şu anda, gidiyoruz. Bir dakika. Ayarladım çek. Arkadaşlar şuradan çok fena güneş vuruyor. Ama havalanacağımız yer burası. Arkadaşlar burada bir hızlı çiğnemeye başladık arkadaşlar çünkü bayağı zararlı. Telefon ısınmaya başladı zaten. Ben bir adam diye bitiriyorum güneşten dolayı. Şimdi İstanbul'a gidince tam bu videoyu açacağım. Evet arkadaşlar, çiğniyoruz. Kalkmıyoruz. Kalkmadı. Şu anda yerdeyiz. Şu anda hızlanıyor uçak. Kamera ayarla, tamamdır. Evet, havalanıyoruz. Videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen havalanalım. Biliyorum bu modla alakalı bir video olmadı. Hem modum yok şu anlık arkadaşlar. Hem de hani doğru düzgün bir konumuz yok. Hem bari uçağa giderken uçağı çekeyim dedim. Havalanmamız az kaldı. Kanatları hızlanıyor chat arkadaşlar yani. Görüyor musunuz? Uçmaya başladık. Sanki mi? Yok ya. Daha şimdi değil, birazdan. Arkadaşlar havalandığımızda bu video bitebilir. Havalanmamız az kaldı.
Cabin crew, be seated for takeoff.
Pilot konuştu sanırım. Evet. Birazdan video kapatacağım arkadaşlar. Hadi havalan artık uçak. Arkadaşlar burada sizin dediğiniz modları araştırıyorum. Mesela bir arkadaşımız uzay mekiği modu istemiş bunu bana. Ben tam araştırdım arkadaşlar ama o kadar da güzel bir mod bulamadım. Yani böyle daha çok dandik değil de yani çok iyi mod değil derdi. O yüzden tanıtımını yapmadım. Sadece uzay böyle uçabiliyor. Aya falan gidemiyorsunuz. Her neyse, kalkmaya başladık. Hızlanıyoruz. Bakın. Güneşten uzak tutmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bakın orada kuleler var. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şimdi başlayacağız sanırım da ne zaman başlıyor? Onun sonuna geldik neredeyse. Hazır olması lazım artık. Bir şeyler oluyor. Hissedebiliyorum ama gösteremiyorum arkadaşlar. Yerde oluyor. Yerde. Ayağımı koyunca hissedebiliyorum ayakkabılarımı.
Anne, uçmaya başladı.
Evet. Yok Emir, daha uçmaya başlamadı. Sanki uçmaya başladık ya. Sanki başladı, başlayacağız. Ne? Daha yerde uçak. Telefona çok ısındı arkadaşlar. Uçak havalandığında çekeceğim. Daha sonra videoyu bitiririm. Like atıp abone olmayı unutmayın. Biraz sıkıcı bir video olabiliyorum. Ama nerede olduğumu bilmenizi istedim. Burada çok teşekkür ediyorum. En son baktığımda 162 abone olmuştuk. Çok teşekkürler arkadaşlar. İnşallah 200 olacağız. Havalanmaya başladık. Arkadaşlar havalanıyoruz. Allah. Arkadaşlar çok hızlı. Gücüne hakim olamıyorum arkadaşlar. Havalanmıyorum. Gerçekten şu anda arkaya doğru yapıştık. Arkadaşlar yani şu anda benim için arkaya doğru full yaslandık. Öne doğru gidemiyorsunuz arkadaşlar. Basınç engelliyor. Bir tane olsa.
Uçuyoruz arkadaşlar. Çok korkutucu. Elim dayanamayacak. Arkadaşlar havalanmayı başardık. Arkadaşlar havadayız. Ne kadar zor biliyor musunuz? Şu anlık birazcık ortalandı basınç. Yerdeyken basınç o kadar yüksek. Şu anda bir de aşağı doğruyuz. Havalandık arkadaşlar bakın geldi. Bulutların oraya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Aşağı gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar uçak sallanıp ediyor. Her neyse ben şimdi videoyu durduruyorum arkadaşlar. Bir gelişme olduğunda açacağım. Arkadaşlar şimdi bulutlardayız. Bakın her yer bulut şu anda. Bakın arkadaşlar. Buradan yağıyor. Bakın gördünüz mü? Bulutların oradayız. Tabii gözükmüyor bulut oldukları için fazla ama şu anda bulutlar altımızda kaldı arkadaşlar. Hemen parlaklık ayarlayalım. Yani arkadaşlar.
Yolcularımız, kemer ikaz ışıkları sönünceye kadar lütfen kemerinizi bağlı tutunuz ve yerinizde kalınız. Emniyetiniz için oturduğunuz sürece kemerinizi bağlı tutmanız ve başüstü dolaplarını açarken dikkatli olmanız gerektiğini hatırlatır. Teşekkür ederiz.
Arkadaşlar o zaman ben yeni kapatayım, daha fazla gelişme olduğunda haber veririm. Arkadaşlar şu anda gerçekten bulutlar altımızda. Görmüş olduğunuz bulutlar. Yakınlaştırayım daha iyi görün. Bildiğin toprak.
Çekeceğim ben.
Yani bulut.
Gel anne. Hatta sen gel.
Evet, bakın. Daha fazla gelişme olduğunda videoyu yeniden açacağım. Çünkü daha fazla gelişme yok ve telefon sürekli ısınıyor arkadaşlar. Sanırım şu an yüksek basınç var. O zaman videoyu kapatıyorum şu an. Evet arkadaşlar. Hala uçaktayım. Bize yemek verdiler. Şöyle göstermem gerekirse. Böyle poğaça gibi bir şey. İçinde peynir, domates, garip bir sos olan bir şey işte. Yanında da içecek verdiler arkadaşlar. Ayran, çay, kahve falan dediler. Hangisinden? Ben ayran içtim. Kardeşim meyve suyu, annem de meyve suyu. Hala yoldayız ve bayağı uzun sürecek yolculuğumuz. Daha 10'u 14 geçiyor. Ve gerçekten çok uzun sürecek. Arkadaşlar yani bayağı sıkıcı oldu. Evet arkadaşlar, birazdan devam edeceğiz. Gelişme olduğunda. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş inişe geçiyoruz. İstanbul şu anda ayaklarımızın altında. Ben burayı göstereyim. Çok büyük bir şehir zaten.
Çok garip yerler var. Bakın mesela
Bak binalar net görünüyor.
şurası.
O kadar aşağı.
Işıklandırma yapalım. Bu Galata Kulesi mi? Evet arkadaşlar. İnişe geçeceğiz.
Ağrı
İnişe, evet.
Arkada.
Ay bakın arkadan daha iyi gösteriliyor.
Şu en büyük bulut var ya bak.
Bakın arkadaşlar.
Şurada.
Yani İstanbul Havalimanı'na doğru gidiyoruz. Hemen.
Bu televizyonlar nerede?
Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş inişe geçeceğiz. Tabi gösteremiyorum ama arkada kaldı bütün şehir. Uzaklaştırıp göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi.
Daha yakınlaşacak.
Evet. Bakın şuradaki bulutlara bakın. Resmen. Evet, arkadaşlar iniş yapmamız da var. İniş yaptığımda videoyu yeniden başlatacağım. Arkadaşlar denize doğru gittik. Bakın denizler orada. Gemiler her şey orada görmüş olduğunuz gibi. Görüyor musunuz denizleri? Görmüş olduğunuz gibi bayağı deniz var. Kara parçası falan. Bu kadar şu an hala inişe geçiyoruz gibi gözüküyor. Ama bayağı yaklaştık bakın. Hatta orada bir tane ada var.
Şebeke şu an yok.
Minik bir şehir.
Neredesin?
Bakın bayağı bir şey var.
Cabin crew, please seated for landing.
Bu ne demek?
Bir şey hazırlanıyor. Dikkat edin. Geriye yaslanın.
Tamamdır. Evet arkadaşlar iniş hazırlanıyoruz. Bakın oraya çinlemeye başlayayım. Alçalıyoruz.
Bak hani çok hızlı geldi.
Bakın kanatlardan anlarsınız.
Kafam gitti. Burnum tek değiyor.
Alçalmaya başladık arkadaşlar. Hızlanacak şimdi. Hemen bekleyelim. Evet.
Hemen kemerimi de ayarlayacağım. Evet arkadaşlar. Bekliyoruz hala. Hala bulutlar var. Biz iyice inişe geçtiğimizde gösterelim. Bakın adalar daha yakınlaştı. Adaları bir daha göstereyim. Bakın.
Anne bak adalar.
İyice genişe geçtiğimizde size haber vereceğim. İnişe başladık. Şu anda iniyoruz. Bakın orada minik bir tekne var. Belki içinde bir YouTuber vardır. Kim bilir? Hangisi arkadaşlar? İniş başladı. Uçak aşırı hızlandı. Sağ tarafımızda İstanbul var ama orayı gösteremiyorum arkadaşlar.
İlan o saatte değil mi?
Bir rahmet görmedim. Diyoruz. Yandı uçak. Uçak Uçak dedi.
Allah.
Uçak dedi.
Biliyorum.
Evet arkadaşlar, orada gemiler var. Peki yakınlaştırayım gemileri. İstanbul'a geldik bakın. İstanbul. Hemen bekleyelim. İnişe geçtik. Etraf bir tık sallanıyor gibi. İstanbul yolda. Bakın binaları göstereyim yakınlaştırıp. Bakın binalar falan. Arkadaşlar şu anda ters dönüyoruz.
Ters dönüyor.
İnişe geçiyoruz.
Evet.
Arkadaşlar şu anda bayağı fena oluyor.
Aa, ayaklarıma bir şey oluyor.
Arkadaşlar burada bulutlar hemen orada.
Ayaklarım karıncalanıyor.
Yani birazcık daha ileri gitsek, pencereden dışarı çıkabilsek elimizle dokunacağız. Emin yok çakmak hiçbir şey.
Elimde var İstanbul. Gidelim gidelim bu.
Arkadaşlar şu an şehir var.
Deniz görüyorum.
Arkadaşlar inişe geçtik.
Ayağıma bir şey oluyor. Biliyor.
Deniz görüyorum.
Evet arkadaşlar denizleri de var gibi.
Altın boş yere düşüyorum.
Onlar deniz değil bence. Bayağı büyük bir şehir. Bakın arkadan da göstereyim.
Ben 3 defa binmişim. Bir küçüklüğümde bir de gidip geliyorum.
Görmüş olduğunuz gibi. Hala inişteyiz sanırım. Nereye doğru gidiyoruz bilmiyorum. Hemen bekleyelim.
Ağaçlar görüyorum.
Evet arkadaşlar. Ama bulutlarına geçiyoruz. Bulutlardan geçtik demin. Bulutun bir tanesinin içinden geçtik.
Yok kararmışlar.
Kararmış değiller. Bize öyle geliyor. Hakikaten yani bir kısım gölge bir kısım gölge değil arkadaşlar. Çok yanıyorum ben.
Kocaman.
Orada bir tane göl, nehir gibi bir şey var. Göstereyim ben yakınlaştırayım. Yönü bayağı garip. Arkadaşlar ne oluyor? Şu anda ayağımın altında motorun olduğunu hissedebiliyorum. Neyse geçtim.
Ölüyorum. Ayağıma bir şey oluyor. Ayağıma bir şey oluyor.
Arkadaşlar motordan demin garip sesler mi ne geldi sanırım. Düşüyoruz.
Düşüyoruz.
Düşeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar ben biniyoruz bir düşüyoruz.
Hızlıca iniyor zaten.
Güzel.
Ediyoruz.
Bekleyelim.
Bak İstanbul Köprüsü
Bekleyelim.
5 dakika bekliyoruz sonra
orada.
Evet.
şu arabalarla şey getiriyorlar.
İstanbul Köprüsü hangi tarafta Emir?
Bak orada bak. Hepsi önümüzde.
Önümüzde derken nerede oğlum? Gözükmüyor.
Direkt
Arkadaşlar bakın İstanbul'a çok yaklaştık.
İstanbul ayaklarımızın altında.
Evet.
İstanbul'da
Ayağıma bir şey oluyor.
Hayır.
Arkadaşlar hala inişteyiz.
Ayağımı hareket ettiremiyorum.
Bir iniyoruz, bir yükseliyoruz sanki. Bakın birazcık daha alçaldık.
Şu caminin ismi neydi ya?
Arkadaşlar bak.
Gerek yok anne.
Sultan Gazi Camii. Yok öyle bir şey değil.
Ayağı sıkıntılı yani.
Süleymaniye Camii.
Orada bir tane futbol sahası falan da var. Cami mi o? Bir tane cami var arkadaşlar.
Anne o cami Süleymaniye Camisi 16 tane minaresi var.
Bakın şöyle bir tane cami var. Her neyse.
Bin tane.
Alçalmaya başladık.
İleride ne var göremiyoruz. Tek pilot görebiliyoruz şu anlık. Hemen devam edelim.
Kar.
Ne?
Kar orada.
Bunlar kar değil. Hemen geri iniş yapacağız. Sanırım. Arkadaşlar geri iniş yapıyoruz.
Her yerde
Uçak sallanıyor bir tık. Hayırdır inşallah.
Bana bir şey oluyor bana.
Göstermeye çalışıyorum. Aha bakın. Pistimiz burada.
Burada burada.
Pistimiz.
Bak burada.
Aa bak anne İstanbul Köprüsü.
Az kaldı. Sert bir iniş olabilir arkadaşlar. Tutundum ben. Ya hak bismillah. Şu anda pedalların devreye girmesi lazım. Oradan başka uçaklara bakın. İniş yapıyor. Maalesef. Tekerleklerle şu anda gidiyoruz. Yok, tekerleğe yağ yeni geçtik. Daha yeni geçtik. Evet. İstanbul'a geldik. Beyaz sarsıntılı. Tekerlekleri hissedebiliyorum altında. Sadece durduklarını. Evet. İnişe geçtik. Şimdi gidiyoruz.
Baya.
Görüş kulesi mi deniyorlar?
İşte buzları kar.
Bakalım hemen. Resmi olarak indik arkadaşlar.
Hava durumunu falan.
Açma şimdi. Dur dursun öyle aç. Açayım mı? Arkadaşlar ben o zaman videoyu durduruyorum. İndik, şimdi hareket ediyoruz. O zaman hoşçakalın arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Tamam.